Ya Rab böyle mi olacaktı benim cennet yurdum Baktım da etrafıma yalnızım Ağladım durdum bir mana veremedim şu miladi yılbaşına Şaştım da kaldım Müslümanların vah telaşına Çevirdim başımı nereye ettimse bir nazar Gördüm ki Noel için hazır yer yer çarşı pazar. Haykırmak gelmişti içimden. Seslendim millete. Hey hat! Duyuramadım. Ne Ahmet'e, ne Mehmet'e. Ey alemi İslam'ın baş tacı, büyük Türkiye. Mukaddesatı unuttun. Avrupa diye diye. Yurdumu işgal eylemiş şu garbın safsatası. Kiminin maymunu var, kiminin Noel babası. Anladım, zaman geçmekte, bugün dünden de beter. Kim bilir, yarın ne hale düşecek bu şaşkın beşer. Kulaklar tıkanmış, gözlere çekilmiş perde. Nankör adam, fazilet arıyor, geçmiş gider de. İslam'dır, bu vatanın dini, kitabı, Kur'an-ı Kerim'dir. Müslümanın bayramı Ramazan ve kurbandır. Kalamaz bu böyle Fatih'in, Yavuz'un diyarı, Noel kutlamada geçerek Hristiyanları. Maziyi düşündüm de hayran oldum istiklale. Ecdadıma söz verdim varmak için istikbale. Çanakkale'de şehitlerim kefensiz yatıyor. Sakarya'nın rengi hala kıpkızıl kan akıyor. Şehitlik, gazilik şerefidir Müslümanların. Düşmanlara alkış tutmak içidir alçakların. Şu alçakça yaşayanların aklına yanayım. Gel ölüm gel. Neredesin? Kanımla yıkanayım. İstemem bu hayatı sultan etseler cihanda. Ölürüm şeretimle yatarım toprak altında. Ya Rab, ya Rab, hidayet ver, kurtulsun bu millete.